Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlamadı lan. Ana başladı mı bu? Evet, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite değil, bu sefer normal mobil oynayacağız. Miramar haritasında oynayacağız. PUBG Lite oynuyordum. Ya sileyim dedim. Bilmiyorum, silesim geldi. Ya sildim, bunu yükledim. Ama bayağı PUBG Mobile bayağı yer kapladığı için onun yüzünden bir oyunlarımı kaldırdım. Sonra bunu yükledim sadece. Neyse. Ben videolara bakıyorum, ara sıra giriyorum, şeye geliyor. Zzz, bir ses geliyor böyle. Zzz, zzz, bilmiyorum abi, o kulaklıktan kaynaklı, hatta videonun açıklamalarına yazdım. Böyle bir ses geliyor. Niye ben aldım? Hı. İyi iyi. Hadi girelim ya. Aynen, dur bakayım, envantere şey geldi değil mi? 9 olmuş. İsim değiştirmek için mi? Yok, benim isim değiştirmeye gerek yoktu. Dur bakayım. Ha, yeni şey yok. Yok yok, bu kalsın. Başlayalım. Yeni Miramar haritası gelmiş. Ben öyle biliyorum. Bilmiyorum, uzun süredir olmuş olabilir de yani. Acaba PUBG Lite'a da geldi mi? Bence oraya gelmemiştir ya. Oğlum bak, oyunu ilk indirdiğim an bak zaten şeyden gösteririm videonun sonlarına doğru. İlk oyuna girdiğimde böyle bir tuhaf hissettim, ben bunu oynayamıyorum. Lite'ı daha iyi oynuyorum. Bilmiyorum neden bunu oynayamıyorum, bunu daha iyi oynuyorum. Onu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben buraları bir mikrofon sesi geldi. Evet, şuradan kapatacağım. Evet, kapattım. Şimdi hiç kimseyi duymayacağız. Bugün Miramar haritasında birinci olmaya çalışacağız. Arkadaşlar ilk oynadığımda kaçıncı oldum lan? Birinci oldum. Buraya mı ne yapayım lan? Haritayı koydum. İyi, gözüküyor yine. Baksana şuna ya. Üf, ne güzel yapmışlar. Hayır. Bak birilerini bak. Kendi kendine hayır. İstemiyorum. Değişik ya. Aa bak herkes. Hayır.
Hızlı davet. Ya hayır oğlum istemiyorum, manyak mısın ya? Lan yürü git. Atlıyoruz hadi. Sen tek kal. 2. 2 <laughs> gidiyor. Ana ben niye atladım? İyi boktan bir yere atladım. Benim bir ara 1 0 leşle birinci, yok birinci değil lan. Bilmiyorum kaçıncı oldum. 0 leşle koş koş. Hı. Bir çizgi var da. Alan sandım orayı. Alan mı lan o? Tövbe tövbe, yanımda ne var öyle? Uçak çizgisi mi? Buraya bir inelim. Biraz kasıyor. Kasılıyor. Bak ben tam oğlum ben niye buraya, bak kasıyor kasıyor. Bekleyin. Gelecek şimdi. Oyuna yeni girdik. Yeni girdik. Sıkıntı yapmayın. Yeni girdik. Bak adam buraya geldi. Hemen UMF. Ben niye bu salakları takip ettirdim? Neyse bir şey olmaz. Ölürsek. Ama salak benim gittiğim yerlere gidiyor. Aha, tamam. Sömür sömür, ne var ne yok Allah. Bunlara bir bok kalmasın. <laughs> Ne kadar kötü. Benim yanıma çağırıyor. Ben niye buraya girdim lan? Araba yok diye var ya bir saat alanın dışında kalmışım, haberim yok. Alan geliyor diye arkadan nasıl koşuyor? Hadi gidelim. Ha, şeyi kapattığımız için Deagle'ı ben alacağım. Deagle'ı ben alacağım. Kim? Çıkar mısın camdan? Evladım niye sağa sola gidiyorsun? Tamam, loot'u da ben alacağım. Sağ ol kanka. Çünkü Thompson alırım daha iyi. Buradan geldi. Lan neredesiniz? Tamam, diğeri gitti, diğeri kaldı. Bak buradan geliyor. Aha. Yok o bizim adam. Aa tepede. DP'ymiş. Lan orada düşmüş mü adam? Düştü. Oo, ağır kesici, ağır kesici. Önde adam var.
Burada adam var lan. Oğlum siz niye sıkıyorsunuz etrafa? Ben de adam var diye bakınıyorum ya. Ama adam yürüme sesi geldi. Şu an büyük ihtimal geliyor böyle zzzz diye sesler. Hadi gidelim. Alan nerede? O alanın kenarlarındayız. İyi, şu tarafa doğru gidelim. Geliyorlar mı lan? Gelmiyorlar. İyi, gelmeyin. O geliyorlarmış bakayım. İyi, helal lan. Anneni kef. Anneni kefal. Biraz çabuk çabuk çabuk, büyük boku yedik bak. Başlamaması lazım. Büyük bok yedik. Ha, 2 dakika var. Lan koş. Gelin buraya. Diyeyim var. Salaktır bunlar. Nerede? Adama bak. Salak. Oğlum bunlar hep pompalı mompalı almış. Abi ben o silahı çok seviyorum ya. Şu an adamın o sırtı... Lan 2 tane mi vardı? Abi ben o silahı çok seviyorum ya. Sniper'dan bile daha çok seviyorum. Çok güzel. Thompson'da mermi yok. Ne olur ne olmaz. Şarjı dolduralım. Senin de 11 tane mermin var. Bir şey olmaz. Seni de dolduralım. Hih, lan çık oradan bak, gelir dibimizde patlar. Ortaya gelin. Ortaya gel çömel. Aferin. Aa, ben duyuyor mu lan bu? Hayır. Neyse kalsın. Yani bir dakika var. Bir dakika sonra gidiyoruz. Oğlum bu ne ya? Aha. Ne bir dakikası lan? Bak. Bak. Lan 108 dakika mı oldu? Ana. Aşağı in sen aşağı. Evladım aşağı in. Sen kal orada. Değişik misin lan? Şu bana sıkıntı oldu. Ben bunu üste müste koyamıyorum değil mi lan? İyi. Tamam sen orada kal. Niye burayı? Ay. Evet. Arkamızda adam var. Tabi gördünüz. Ne kadar proyum görüyorsunuz. Thompson'u alsaydım daha iyiydi be.
Bu kesin beni almayacak biliyor musun? Bak kesin beni... Bin kaç, bin kaç, bin kaç, bin kaç. Bin kaç. Gelin. Abi ben arabayla oynamayı çok seviyorum ya. İki. İki. İki senin Allah belanı. Araba geri gitmiyor. Binsene salak. Binmedin sen kaybettin. Buradan geliyor sesi. Ben böyle dolanıyorum. Siz vurun vurun. İki. Hah. Adam zaten lootladı. Siz niye iniyorsunuz evladım ya? Hadi gidelim. Bas bas. İnme sakın inme. Siz salak. Hah. İnme dedikçe indiler. Ama ben onlara söylemiştim. İnme. Aa bak iki indi işte. Ne oldu? Niye bomba atıyorsun? Bomba niye harcıyorsun boş yere? Gerizekalı aman kafa. Demek ki oğlum bu araba niye sağ çekiyor? Bak sola dönüyorum sol çekiyor. Sağa dönüyorum sağ çekiyor. Abi biz çok tam tersi yere gidiyoruz. Turbo. Turbo. Oğlum sen niye? Araba sağa basıyorum çok sağa gidiyor. Sola basıyorum çok sol gidiyor. Bir değişik ya. Oğlum neye bakıyorsun? Adam öldürme öldürme adam şimdi bulaştırma bizi, arabayı patlatır patlatır. Adamlar şimdi bana diyor sat. Aha. Kesin adam var. Kesin adam var. Ben de adama doğru sürüyorum. Bak ben ne dedim? Yukarıda adam var. Yukarıda adam var demedim ama adam var dedim. Tabi bunlara adam denirse. Adam vardı lan, nereye gitti? Ana yok. Adam yok. Şu an bakacağım buraya. Tam gidiyoruz. Çok boktan bir yere geldik. Acayip boktan bir yere geldik. Allah araba taklattı.
Kesin bu salak araba kullanmasın diyordur. Oğlum bak hem yön veriyorsun hem böyle etrafa bakınıyorsun. Çok zor ya. Ha, bombalı alana girdik. Sizi gezdireyim mi? He? Ha, gezdireyim mi? Ha, döneyim mi şöyle? Ha, böyle içine içine gireyim böyle. Yani içine içine gireyim böyle. Diyor şimdi bu salak. <laughs> Bak nasıl indi. <laughs> Ya geri zekalılar. Bak göt korkusundan nasıl indiler. Eğer ölürsem ölmüş olurum yani. Videoda kısa olur. Burada fıstık gibi bir araba var. Cip var. Cip demişim. Cip var da ben niye o arabayı alayım? Bu arabayı alacağım. Allah gelen bir kişi gelir vallahi. İki değil. Ana bir nerede? Sana doğru geliyor. Ana adamlar o arabayı bulmuş. Ben o arabayı çok istiyordum ya. İn. İner misin? Yazar mısın? Yazmıyor. Oğlum ya. Ya salak ya. İn. Sen bok gibi kullanıyorsun arabayı. Hiç güzel kullanamıyor. Patlatacak bak o arabayı. Oğlum o araba çok güzel bir araba ya. Aferin lan bir. Çok sağlam adamsın ha. Akıllı adamsın valla. Hop ben öldürmüş oldum. Şimdi ineceğim, bu adamın lootunu boşaltacağım. Bok alırsın. Ben süreceğim. Oo! Oğlum fıstık bir araba ya. Eğer sıkarsan öldürürüm diyecektim de. Sıkmadı. İyi adammış. Ha ben iki sandım yanındakini. Birmiş. İkiyi bırakalım mı orada? <laughs> İki gidiyor valla. Dur üçü alalım. Oğlum ben çok boş geziyorum ha.
İkiye gidelim hadi. Kıskandıralım ikiye. Vay be. Uçalım hadi. Oo, come on man. Ne dedim lan ben? Oğlum bak, araba o kadar güçlü. 400-500 beygir Amerikan kasa araba bunlar. Manyak bir şey. Geri geri Everest Dağı'na tırmanır bu araba. Kesin benzini bitirmiştir ha. Üf. <laughs> Adam cam basıyor lan. <laughs> Adam cam basıyor, gördüm bak, enerji değişti. Abi çok komik ya. Ben böyle oynuyorum. <laughs> Aklıma şey geldi. Tokyo Drift değil. Hızlı ve Öfkeli de sahne geldi böyle. Araba takla atıyordu. Don'un arabası. Trene çarpıp takla atıyordu. Ben de öyle bir taşa çarptım. Araba yan döndü, bir takla attı. Arabanın boku çıktı, boku. Ama bak bu yollarda hızlı gideceksin. Arabanın bokunu çıkar. Ha, hızlı git de gör. Adam indi lan. Lan adamlar indi lan. <laughs> La takım arkadaşını öldürülen <sighs> anlayan.
Ben onlar öldü ki. Öldü. Samanın dibine geçmiş. Oğlum onlar öldü. Büyük haksızlık <laughs> yaptı. Adamlar haklı oğlum ya. Adamı şeyin içine ettik, ne yapalım. Büyük fail olduk. Ben sustuğum anda bir sesler falan geldi. Onun için özür dilerim. Size göstereceğim bak. İlk oyunum. Nerede o? Heh, başarımlar. Bakın görün şimdi. Bak. Neydi lan? Burada mıydı? Neredeydi? Ha. Bak ilk oynayışım gördüğünüz gibi daha yukarısı yok. Takımlı Miram yok lan, bu değil. Ha, en aşağıda bak. Birinci 18 killi birinci oldum. Ama oyuna girerken çok güzeldi ya. İyi mi iyi götü olduk ya. İyi 3 kere top 10'a girememişiz. Ben ikinci oynayışımda 11. oldum lan. Abi ya büyük fail olduk ya. Oğlum o araba öyle yaptığınız için. O araba öyle duman çıkarmasa şey olmayacaktı. Ben bok gibi durdum mal gibi. Tam ince ektim, adamlar patlattı ya arabayı, ikisi birden sıkıyor manyak. Demek ki onlar orada konuşuyordu. Ha, ben şeyi kapattım ya. Gördünüz, PUBG Mobile bugünlük de bu kadardı. Büyük fail olduk ya, ne yapalım. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kulaklıktan ses geliyor mu gelmiyor mu onu pek bilgim yok. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.